Merkel'in eski ekonomist danışmanı Jeremy Rifkin Kılıçdaroğlu'na baş danışman olmuş, ikinci Kemal Derviş vakasını yaşatmak istiyorlar şeklinde bir paylaşım söz konusu.
Yani e, ben tabiatım gereği bir şey görmeden yorum yapmam. Yani iktidar e, AK Parti'de e, iktidara geldiğinde ilk dönemde Amerika ile yakın ilişkileri olan isimler yönetimdeydi.
Hı hı.
E, bu olabilir. Şimdi bu Jeremy Rifkin'i biraz araştırdım. Değişik bir tip. E, ve e, aslında geleceğin dünyasını kurmaya çalışan bir kafa. Yani diyor ki mesela muhtemelen Jeremy Rifkin eğer ekonominin başında olursa, e, Türkiye'nin geleceğini e, şekillendirecek olursa, e, C H P oy vermek isteyen e, işçiler derin derin düşünsünler.
Evet. Hı hı.
Çünkü onun proje, onun kafasında gelecek, e, dünya geleceği şu, otomasyon çağıdır diyor. İşçiye ihtiyacın olmadığı, her şeyi robotların hallettiği bir dönem. Böyle bir çağın geleceğini söylüyor. E, <laughs> yani tabii Türkiye'nin koşulları şu an buna uygun değil.
Evet.
Fakat kafasındaki şey bu. E, yani ikinci bir Kemal Derviş olur mu? İkinci bir Kemal Derviş olabilmesi için bir önce adayın belli olması lazım. Aday kim? Altılı Masa'nın adayı belli değil.
Daha henüz belli değil.
Ya iki, ki buradan anlıyoruz ki aday aslında biraz resim netleşiyor.
Belli oldu gibi diyebilir.
Yani çünkü beş tane ekonomi şey diyor, üç Aralık'ta as takımını şeye sürecek, sahaya sürecek. Ee, o beş kişinin iki tanesi yabancı. Sadece Jeremy Rifkin değil.
Evet.
Ee, şimdi soru şu, sen aday değilsen bu ne şov?
Hı hı.
Sen adaysan niye hala açıklamıyorsun? Sayın Kılıçdaroğlu için. Ha, siz adaysanız deyin ki ben adayım, işte bu da benim ekonomi kurmaylarım. Ama şu an sizin mesela Jeremy Rifkin Sayın Kılıçdaroğlu'nun danışmanı oluyor. Ama aday danışma, Kılıçdaroğlu değilse Jeremy Rifkin ne iş yapacak?
<laughs> Eyvallah.
İşsiz kalabilir. Bizim işçi işsiz kalacağına Jeremy Rifkin işsiz kalabilir. Ee, yani önce bir Kılıçdaroğlu'nun adaylığının netleşmesi gerekir. Ha, bana göre aday mıdır? Bana göre adaydır. Yani aday Kılıçdaroğlu'dur. İkincisi Kılıçdaroğlu'nun kazanabilmesi gerekir.
Kılıçdaroğlu'nun e, mesela aday olmasına sol cenah da çok karşı geliyor hocam. Bilmiyorum, son dönemlerde C H P'liler olsun, İyi Partililer olsun, taraf olsun.
En çok AK Partililer istiyor.
Çok <laughs> çok tepki var hocam.
<laughs> En çok Kılıçdaroğlu'na oy vermeyecekler onu istiyor.
Yani sosyal medyada denk geliyor musunuz bilmiyorum ama
Tabii. Bakın çok mizahi bir üslupla diyorum.
hatta evet.
Ona oy vermeyecekler onu istiyor.
Eyvallah.
Yani mesela Cumhurbaşkanı Erdoğan, Sayın Erdoğan'a sorsanız aday kim olsun? Kılıçdaroğlu olsun diyecek. Kime sorsak diyor ki Kılıçdaroğlu olsun.
Doğru.
Ama şu da bir ilginç. Mesela C H P'nin adayı kim olabilir? İmamoğlu eski rüzgarını estirebilir mi?
Hayır.
Mansur Yavaş reddetmiş. En azından dünkü iddialara göre. Ee, Meral Akşener öyle bir teklifle gitmiş ve Mansur Yavaş'ın reddettiği söyleniyor.
E kim kaldı elimizde?
Aklıma yok hocam, Kemal Kılıçdaroğlu kaldı. Kemal Kılıçdaroğlu da çıkarsa ben e, Meral Akşener'in e, buna karşı geleceği düşüncesindeyim.
Dağılır masa.
Dağılır mı?
Cumhurbaşkanı Erdoğan dedi ya, altılı masa dağılır. Şimdi Kılıçdaroğlu olmazsa yine dağılabilir.
Evet.
Eğer Meral Akşener yan taraftan, çünkü e, İmamoğlu'nun İyi Parti üzerinden aday olma çabası var. Böyle bir durum olursa C H P ne yapar? C H P tabanı ne yapar? Aleviler ne yapar? Mesela Türkiye tarihinde ilk defa Alevi bir cumhurbaşkanı iddiası Alevileri heyecanlandırıyor.
Evet.
Bunu durduracak şey Cumhurbaşkanı Erdoğan değildir. Eğer C H P'nin adayı ya da İyi Parti'nin adayı İmamoğlu olursa bir Alevi'nin Cumhurbaşkanı olmasını engelleyen İmamoğlu olmuş olur.
Hı hı.
Anlatabiliyor muyum? Erdoğan değil, İmamoğlu engellemiş olacak. Yani bu da aday İmamoğlu olursa C H P içerisinde parçalanma, aday Kılıçdaroğlu olursa İyi Parti'nin direnme.
Hı hı.
Ben daha diğerlerini saymıyorum. Yani Saadet tabanı, Gelecek Partisi'nin tabanı, Kılıçdaroğlu'nu ne kadar hazmeder, ne kadar benimser ya da İmamoğlu'nu ne kadar kabullenir. Yani şu an Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın rakibi kesinlikle İmamoğlu, Yavaş ya da Kılıçdaroğlu değil. Enflasyon.
Katılıyorum. Şu an yani tencereyle yarışıyor şu an.
Onunla yarışacak. Aynen. Şu an tencereyle yarışıyor ama açıkçası hani madem bahis bu yönde ilerliyor, ben hükümetin ekonomi politikasını hiç başarılı bulmuyorum.
Evet.
Yani her kalemde market terörü yaşanıyor bu ülkede. Marketler istedikleri kadar fiyatlara müdahale ediyor.
Ve fark ettiyseniz son
Yani bu ülkede bir şey boşluğu var. Yönetim boşluğu var şu an.
evet, denetim sorunu var. Ve de fark ettiyseniz ne zaman ekonomiye dair güzel bir açıklamaya dair yani bir şey verilse e, marketlerdeki fiyatlar bir o kadar artıyor gibi geliyor hocam bana.
Şimdi artıyor. Burada ben sadece market ben sadece marketleri suçlamıyorum.
Son on on beş günde gördüğüm şey yüzde
Burada Türkiye'de şimdi Osmanlı'da e, ithalat nasıl yapıyor? İthalat ihracat dengesi nasıldı? Önce vatandaşın ihtiyaçları karşılanır, fazlası satılırdı. Türkiye'de ise tam tersi. Önce dışarıdakinin ihtiyaçları karşılanıyor, fazlası bize kalıyor.
kalıyor. Doğru.
Fazlası bize kalınca da böyle oluyor. Siz eğer bu işte peynirdir, yumurtadır, tavuktur vesaire bütün kalemlerde önce vatandaşın ihtiyacını önceleyen bir politika güderseniz, ha şu olur, siz evet şu an ihracat rekorları kırıyorsunuz, onu kıramazsınız.
Kesin.
Onu kıramazsınız ama enflasyonu da düşürürsünüz.
Hı hı.
Yani enflasyonu düşürmek çok zor bir şey değil. Yani dışarıya mal satımı ile ilgili e, gümrüklerde sıkı uygulamalar yapılırsa, eften püften gerekçelerle malların gitmesi engellenirse illa yasal değişikliğe de gerek yok.
Evet.
Eften püften gerekçelerle siz işte tavuk içeri girmiyor dediğinizde onu iç piyasaya veriyor. İç piyasaya verdiğinde fiyat düşüyor. Doğru mu?
Doğru.
Bunu yaparsanız seçimi kazanırsınız. Bunu yapmazsanız Kılıçdaroğlu'na bile kaybedersiniz.
Eyvallah. Ve ben e, daha böyle caydırıcı cezalar, daha ağır cezalar verilmesi taraftarıyım.
Ceza marketlere verilecek ceza sadece ve sadece şube kapatma olmalıdır.
Katılıyorum.
Ben para cezalarına karşıyım.
Yani demek istediğim o.
Para cezası bize yol, su, elektrik olarak geri dönüyor.
Ya da belini bükecek bir biçimde verilebilir belki.
Yani o da bana çok şey gelmiyor. Ee, para cezası da ne oluyor? Devlete ödül oluyor. Devlete ödül oluyor ama şeye e, halka herhangi bir ödül değildir bu.
Halka zarar oraya yansıtıyor gibi diyorsunuz.
Şimdi o marketi kapattığınızda, şube kapattığınızda gerçekten caydırıcı bir cezadır. Bir de hani burada ekranlarımızın başında izleyiciye, biz de çok zeki bir halk değiliz bu konularda. Çok basittir aslında, eğitimli ve iş bilen bir halk olsak, itaat kültürü gelişmiş bir halk olsak çok rahat biz bunlarla baş edebiliriz.
Hı hı.
Yani herkes kendi marketinde, muhtar diyecek ki kardeşimiz hepimiz üç harfli marketler var. Hepiniz şu marketten alışveriş yapın. Diğerine asla gitmeyin. Bu beraberinde neyi getirecektir? Rekabet duygusunu getirecektir.
Evet.
Hepimiz aynı yerden alışveriş yaptığımızda o ya kapanacak ya rekabet ortaya çıkacak. Bugün Türkiye'deki sorun rekabet, rekabetsizlik sorunudur.
Evet.
Marketler arasında rekabet yok.
Yok.
Fiyatlar aynı kalem çıkıyor. WhatsApp yarışmaları ortada zaten.
Hı hı.
Neredeyse bütün hepsi aynı. Şimdi e, bu devletin alanı. Hani soracak kardeşim bu süt nasıl hepinizinki virgülü virgülüne aynı. Efendim tavukta indirime sen gidiyorsan aynı gün o da gidiyor. Ya da zam gelmişse aynı gün ona da gelmiş. Peynir öyle, diğer öyle. Hiç mi sizin depolarınızda mal yoktu? Niye hepiniz hep aynı güne denk geliyor? Bunu devletin sorgulaması gerek ama ben açıkçası e, ümidim yok.
Neden?
Yani ümidim yok. Ben e, iktidarın şey kaybettiğini düşünüyorum. Yönetme kabiliyetini, içeride yönetme kabiliyetini kaybettiğini düşünüyorum.
Yitirdi. Peki.
Ekonomiyle alakalı e, kesinlikle yönetme kabiliyeti kalmamış.
Hı hı. Peki.
Yani gerçekçi olmak lazım. Cumhurbaşkanlığı sistemi dışarıya karşı son derece iyi. Ama içeride bizim için bir felakete dönüşmüş durumda. Yani şu kriz ortamında insanlar korkunç derecede zam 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 durmuyor hani. Ve kimse de yok.
Evet.
Hani gidip kapısını çalacağınız kimse yok.
Peki. Evet, Rifkin'den buralara kadar geldik hocam.
Yani Kemal Derviş bu dönemlerde ortaya çıkmıştı.
Geçelim isterseniz daha bir öncekine bu.
Kemal Derviş işte tam böyle bir zamanla, zamanda ortaya çıkmıştı.
Hı hı.
Biz ikinci bir Kemal Derviş'in gelmesini istemeyiz. Neden? Çünkü evet kısa nebz, kısa vadede fiyatlar düşer. Kemal Dervişler geldiğinde hemen fiyatlara etki eder, düşer ama sizin çocuklarınızın geleceği gider.
Haliyle. Eyvallah. Peki.